Son yıllarda elektrikli arabaların kullanımı giderek artmaktadır. Bu araçlar, benzin veya dizel arabalardan farklı özelliklere sahip olmakla birlikte, birçok kullanıcının bilmediği özelliklere de sahiptir. İlk olarak, elektrikli arabaların freni regeneratif fren sistemine sahip olmasıdır. Bu fren sistemi sayesinde araç fren yaparken, enerji depolayarak bataryanın ömrünü uzatır. Ayrıca, aracın hızını kontrol etmek daha kolay ve hassastır. İkinci olarak, elektrikli arabaların sessiz olmasıdır. Motorun sessiz çalışması sayesinde, araç içindeki yolcuların rahatlamasına ve yolculuk sırasında rahatsız edici bir gürültü olmamasına yardımcı olur. Son olarak, elektrikli arabaların verimliliği ve düşük işletme maliyeti vardır. Elektrikli araçların enerji maliyetleri benzinli araçlardan daha düşüktür ve ayrıca daha az yakıt tüketirler. Bu nedenle, elektrikli arabalar, uzun vadede daha ekonomiktir. Elektrikli arabaların bu özellikleri, kullanıcıların bu araçları daha tercih edilir kılmaktadır. Ancak, elektrikli araçların henüz tamamen benzinli araçların yerini alacak kadar gelişmediğini de unutmamak gerekir. Elektrikli arabaların bir diğer avantajı, çevreye duyarlı olmalarıdır. Elektrikli araçlar, fosil yakıtların aksine çevreye zararlı emisyonlar yaymazlar. Bu sayede, hava kirliliğinin azaltılmasına ve daha temiz bir çevre için mücadele edilmesine katkı sağlarlar. Ancak, elektrikli arabaların bazı dezavantajları da bulunmaktadır. Özellikle, araçların menzil sınırlaması ve şarj süresi gibi faktörler, kullanıcıların elektrikli araç kullanımına karşı çıkmasına neden olabilir. Bununla birlikte, teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu sorunların da çözüme kavuşacağı düşünülmektedir. Elektrikli arabaların artan popülaritesi, otomotiv endüstrisinin geleceğinde önemli bir rol oynayacak gibi görünmektedir. Hem çevre dostu olmaları hem de ekonomik açıdan avantajlı olmaları, kullanıcıların bu araçlara ilgisini artırmaktadır. Ayrıca, elektrikli arabaların sessiz bir sürüşü vardır. Bu da özellikle şehir içi trafiğinde ve gece geç saatlerde kullanımı daha rahat hale getirir. Ayrıca, elektrikli araçlar daha az bakım gerektirir ve daha az yakıt tüketirler, bu da uzun vadede kullanıcıların tasarruf etmesine yardımcı olur. Bu nedenlerden dolayı, elektrikli arabaların gelecekte daha da yaygınlaşacağı ve otomotiv endüstrisinde büyük bir değişim yaratacağı düşünülmektedir. Elektrikli arabaların çevre dostu olmaları da bir diğer avantajları arasında yer alıyor.